Yaptımın hesabını şıhlının.
He ağam, iki kele. Tarla eder 130 kilo çikit. 600 liradan kilosu 1200. Bir de gübresi var.
İyi.
Ağam, bu çikit en az 2-3 kere ekilmiştir. Bunu sen de bilirsin değil mi? Bu sefer bir kere ekilmiş çikitten alsak. Bu seneki ürün az oldu. Borcumuzu kapatamadık. Çoluk çocuk sana duacık ama...
Ne emme ne? Ulan baştan parayı sayıp eline vereyik. Daha ne? Ya öde şunun parasını. Sen de imzala şu senedi hemen fikrimi değiştirmeden. Hanifi, sen ne oyalanıyorsun orada? Gel bakayım şöyle.
Yok bana gerekmez ağam.
Ne o oğlum? Gömü mü buldun? Ekmeyeceksin mi pamuk?
Ekmeyecek bu sene ağam.
E ne yiyip içeceksin?
Ezo'nun üstüne sana bu nikahı ben kıymam. Git kime kıydırırsan kıydır.
Ama dedem, o artık Ali'nin karısıdır.
O hala senin karındır. Yanlış yoldasın Ömer. Gözünü öfke bürümüş senin. Bir uykuya yatmışsın, başka bir adam olarak kalkmışsın.
O aylardır benim kardeşimle aynı yastığa baş koymuş dede. Hiçbir uyku bana bunu unutturamaz artık. Sen onun masum yüzüne kanma. Ezo öldü benim için.
Uğurlar ola evladım. Allah yolunuzu açık etsin.
Demek zeytinciliğe başlıyorsunuz. Bak sen. Fidan alacak para.
Ziraat fidan verecek ağam.
Allah Allah. Kaç sene sonra zeytin verecek o fidan? He? Altında oturup beklersiniz artık. Gel zeytin gel.
Ziraat kredi veri, 12 sene vadeli kredi. 2 sene ödemesi de yok. Bir de ilerideki köy zeytini adam edecek. İmeceli usulü toplayacak.
Ulan imece falan 2 günde dağılırsınız siz. Gözünü oyarsınız birbirinizin. Öpücükle mi veriyorlar krediyi? Nasıl ödenecek o kredi? Daha düne kadar aç alavan kapımda dilenen siz değil miydiniz?
Dilene dilene adam olmayacaklarını anladılar Bilal Ağa.
Gene yılanın başı sen çıktın Hasan. Ne hakiler anlatıyorsun? Ne hakiler anlatıyorsun da giriysin bunların aklına?
Hikaye değil Bilal Ağa. Doğruları dedim. Dost doğruları.
Yıllardır borçlandırayım, pamuğu ucuza kapatayım. Kalitesiz tohum, kalitesiz gübre de cabası. Yetti artık. Kendi zeytinimizi, kendi fidanımızı kendimiz dikeceğiz. 12 sene vadeli. 2 senede ödemesiz. E artık inecin mecburen köylünün sırtından.
Ulan hepiniz nankörsünüz. Bunca yıldır ekmeğinizi ben verdim. Düğününüzde, derneğinizde, her derdinizde kapıma yapıştınız. Kim kimin sırtında ulan?
Bir kazan pilav dağıtmakla tapumuzu mu aldın sanayım Bilal Ağa? Boğaz tokluğuna milletin mahsulünü 3 paradan kapattığın yetmiyor mi? Yeter küpünü doldurduğun. Gölge etme. Zincirini uzak bağla.
Ulan senin dilini kesip köpeklerime yedireceğim lan! Ulan sen öldüreceğim lan seni, öldüreceğim! Öldüreceğim seni! Ulan seni var ya! Ulan Hasan!
Gebertirim lan seni!
Öldürürüm lan! Öldürürüm!
Gebertirim lan!
Tutun lan şunu! Tutun! Alın!
Bırak!
Tutun!
Bırak! Bırak beni!
Tutun! Bırakın beni!
Bırak beni! Bırak!
Tutun!
Gebertirim lan seni!
Bırakın! Bırakın! Bırak! Öldüreceğim lan seni! Öldüreceğim! Bırakın lan beni! Bırakın! Bırak!
Bırak beni!
Ne oldu Ömer? Dur çocukla yetişemeyeyim. Ne oldu nikah işi?
Köyde kıydırırız artık. Dede kıyamıyormuş. Bir yemek yerik. Sonra da bir otele giderik. Çocuğu uyutursun. Sonra da çarşıya çıkarık. Eli boş gitmek olmaz. Sabahın anda giderik. Hem gelin hanıma da üst baş lazım.
Ömer, bak illaki ben de götüreceğim diye bir şey yok. Belli ki karışık durumlar. Ben eve döneyim. Sen de...
Ya tabansız çıktın kızım sen böyle ya. Korkma, yemez seni kayınbabangil.
Kanapeyi oraya koymayın. Öyle çirkin. Dikkat edin. Şuraya koy, şuraya.
Ya yeter artık Nur ya. Durmadan fikir değiştiriyorsun. Oğlan gelecek şimdi yolda. Daha çıkar çıkmaz tepesini tasını attıracaksın ya.
İstediğini yap dedin.
Ya yap, yap. Kozunu paylaşırsın Recep'le. Pembe Hanım haydi kur sofrayı.
Nereye kuracağım sofrayı?
Tepeme! Haydi. Daha da duruyor. Bak hadi bak.
Ezo bacım hoş gelmişsiniz.
Hasan ne oldu so?
Ya Bilal'le güreştik acık yorum. Boş verin. Siz nasılsınız? Olanları duyduk vallahi, çok üzüldük ya.
Meryem'i gördün mü Hasan? Bu Bilal ona bir şey yapmadı değil mi?
Ya her tarafa nöbetçi dikti şerefsiz. Kızı evden çıkarmıyor ama Meryem iyiymiş oğlum. Zeynep görmeye gitti.
Ben bir gideyim ona bir bakayım mı?
Diyorum dur şimdi. Zaten öfkesi burnunda herifin. Köylü zeytinciliğe geçiyor diye delirdi. Herkes yüz çevirdi Bilal'in pamuk avansına ha.
Ne oluyor be? Bir gittik bütün ahali ayaklandı mı?
Ya siz hele bir eve varın dinlenin. Sonra konuşuruz ha. Ben de bir yüzümü gözümü yıkayayım. Arabayı eve bırakayım gelirim arkanızdan.
Hey.
Hadi selametle yorum.
Sallanmayın hadi eve. Hemen. Bir hamam yapayım.
Abi eve gideceğiz de şaşırma. Evde misafir var.
Kim var? Çekemem misafir falan. Sonra gelsinler geçmiş olsuna. Ara yolla hepsini hadi.
Aramakla gidecek olsalar babanızla hanımı yerleştiler.
Ne demek lan babanızla hanımı yerleşti? Hangi hanımı lan?
Baba.
Hoş geldin kızım. Hayırlı olsun Ali Bey. Kız kaçırmışsın.
Üstüne gitmen çocuğun. O Bilal soysuzu hep
Zaten bunu hep sen azdırıyorsun. Acık dilini tut artık. Bilal az kalsın vuruydu babanı. Köylü zor aldı elinden.
Bana bak, şu kızı hoş tut. Yüzümüz eğik zaten. Bakalım Ömer ne edecek?